Arkadaşlar merhaba. Bugün Nusa Penida Adası'nı keşfedeceğiz. Bali'den çıkıyorum. Nusa Penida Adası'na gidiyorum. Bir günlük bir tur yapacağım. Hadi gelin birlikte keşfedelim. Direkt şöyle bilet alıyorsunuz, okutuyorsunuz. Sonra şu jetlere binip, jet teknelerine binip Bali'den Nusa Penida Adası'na geliyorsunuz 50 dakikada. Sonra da aynı şekilde geri dönüyorsunuz aslında bütün gün tamamlandığında. Burası da geldiğimiz Nusa Penida Adası'nın limanı. Şöyle. Şimdi burada 5 tane doğusunda ve batısında önemli sahil var. Onlara gidiyorum. Lokal bir tur buldum. Lokal turda buradaki bir adamla anlaşmış aslında. Arkadaş bunlar. O Bali'den yolluyor. Bu biletleri falan her şeyi ayarlıyor. Sonra buradan sizi birisi karşılıyor. Buradaki de işte arabayla şoför sizi gezdiriyor. Bütün gün gezdirdikten sonra da geri bırakıyor. Yaklaşık 50 dolar civarında böyle bir tur yapıyorlar. Hem zamandan tasarruf ediyorsunuz hem de lokal birisiyle gezmiş oluyorsunuz. Hadi o zaman devam edelim. Şimdi Nusa Penida'ya geldik. Nusa Penida'da Broken Beach'e gidiyoruz. Direkt aldı şoför beni ve buradan 4-5 tane meşhur sahiline gideceğiz Nusa Penida'nın ve birlikte keşfedeceğiz. Broken Beach'e geldim. Çok güzel bir manzara var. Ben çok konuşmayayım, size manzarayı göstereyim. Mükemmel. Şöyle bir bakar mısınız? Acayip doğa.
Hı hı.
Gerçekten buraya eğer buralara gelirseniz Bali'ye, Nusa Penida Adası'na gelmeniz lazım.
Bu da local arkadaş gezdiriyor. What's your name?
Putu.
Putu.
Yeah.
Okay. Say hi to Turkey. Putu.
Yeah.
<laughs>
<laughs> In this
Ah, okay.
Open it's broken.
Ha, bu aşağıda böyle acayip bir ortam. Şu manzara gördüğüm en güzel manzaralardan biri olabilir. Şu manzaraya bakar mısınız? Mükemmel. Burada da Instagramcılar fotoğraf çekiliyor. İşte Nusa Penida adasının en meşhur sahillerinden birisi. Broken Beach. Böyle acayip bir manzara var yani burada. Burada ablalar Instagram için post hazırlıyor. Şöyle çok güzel. Arkadaşlar mükemmel bir yer. Buranın hatırına kanalıma abone olursanız ve destek olursanız sevinirim. Gezmeye devam ediyoruz o zaman. Şimdi buradan diğer Nusa Penida'nın önemli yerlerine gideceğiz. Ama önce şu manzarayla bir kapatayım burayı. Gerçekten muazzam bir yer. Ve bence kesinlikle local biriyle gelin. Hani eğer lazım olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben burada beni gezdirenlerin numaralarını veririm. Hem ucuza gezdiriyorlar hem işte benim aracılığımla geldiğimi söylerseniz daha da çok ilgilenebilirler belki. Çünkü bayağı kanka oldum ben adamlarla. Şimdi de Kelingking Beach'e geldik. Bu meşhur dinozor ağzı dedikleri Nusa Penida'daki beach bu. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Böyle herkes ya kendi imkanlarıyla geliyor motorla ya da işte biri bir guide'la geliyorlar. Ama adada kalanlar benim anladığım motorla geliyor. Diğerleri guide'la geliyor. Böyle herkes, kimisi denize girmiş dönüyor, kimisi gidiyor görmeye. Şöyle doğanın içinde.
Nusa Penida şimdilik çok daha iyi gibi Bali'den. Doğa ve deniz konusunda. Tabii çok fazla turist var. Bu da madalyonun diğer tarafı, görünmeyen tarafı. Fotoğraflar güzel görünüyor ama hani böyle bir izdiham da var, çok kalabalık. Evet, şurada. Abi bildiğim maymunlar burada manzaranın tadını çıkartıp cips yiyordu, kaçtılar. Burası da işte Kelingking Beach. İnanılmaz. Sonunda buraya vardım. Evet, böyle tepeye çıkıyor herkes, fotoğraf çekiliyor, sıraya giriyor insanlar. O şaşalı fotoğraflar buralardan üretiliyor ama bayağı bekliyorsunuz fotoğraf için. Bu da arka planı. Yine burada bir tapınak var. Her yerde böyle tanrıları var. Bu olay çok enteresan. Burası da Kelingking Beach. Bayağı keyifli. Bu da benim guide'ım. Arkadaşlar burası da böyle Nusa Penida'nın en meşhur yerlerinden birisi. Haydi devam edelim. Evet, şimdi de Crystal Bay'e geldik. Bir diğer meşhur noktası Kristal Koyu. Şimdi de buranın en meşhur sahiline geldim. Cristal Bay diye geçiyor. Kristal Koyu. Böyle yeşilin, muazzam yeşilin içinde. Bu da üçüncü noktası. Bu Nusa Penida adasının. Genel olarak çok güzel burası. Bali adasından direkt local bir turla buraya geldim. Nusa Penida'ya 45 dakika sürüyor. 45 dakikada bu adaya gelebiliyorsunuz işte. Daha sonra sizi tur olarak önce Broken Beach'e götürüyor. Daha sonra Kelingking Beach'e götürüyor. Bu en meşhur işte dinozor ağzı dedikleri yer. Videonun başında da gördünüz. Son nokta olarak buraya getiriyor. Buradan da geri şeye götürüyor. Limana götürüyor. Burası böyle bir ortam. Bayağı egzotik. Denize de girebilirsiniz isterseniz. Ben girdim ama biraz pis. Şöyle biraz etrafı göstereyim size.
Burada videonun da başında gördüğümüz gibi, gezdiğimiz gibi tamamen doğa var. Yani yemyeşil ve masmavi ile birleşiyor. Çok güzel bir ada yani. Hani çok bakir kalmış bir ada. Bali'ye göre daha az turistik ama çok insan geliyor buraya. Buraya genelde local turlarla geliyorlar. Hani günlük gezdiriyor bu turlar sizi ve hani meşhur yerlerine, noktalarına götürüyor. Eğer isterseniz aynı gün dönebiliyorsunuz. Bence böyle en mantıklısı. Hem çok zaman kaybetmemiş olursunuz hem de local birisiyle gezmiş olursunuz ve zaten çok sıcak. Arabayla getiriyor götürüyor. Burada yollar da çok dar. Tehlikeli olabilir kendinizin motor kullanması. Hani ben şahsen kullanamam diye düşünüyorum. O yüzden hani birisinin gezdirmesi daha güzel. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir ortam. Büyük ihtimal buraya bir şeyler yapacaklar ve burada da bir tane tapınak var. Zaten her yerlerinde tapınak var adamların yani. Kendi evlerinde de çevrede de her yere bir tane tanrıları var inançlarına göre. Çok bir egzotik bir ortam burası. Hani Nusa Penida adasına kesin gelmelisiniz yolunuz buralara düşerse. Dediğim gibi eğer ihtiyacınız olursa bendeki local kontakları da paylaşabilirim. Bu videoda size bu adayı göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur, sevmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Sizi bu manzarayla baş başa bırakıyorum.